Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber yeni bir siteyle karşınızdayım. Şimdi sitenin adı çok karışık. O yüzden Gmail'imden bakacağım. Evet. Şimdi Easter egg'lere bakmıştık. Şimdiki sayfamız Mr. Dub diye bir site. Yani şuraya mrdub.com yazdığınızda çıkan bir site. Kapatabilirim. Evet, bu site gerçekten efsane. Yani çok güzel, böyle YouTube'da falan kullanabilirsiniz bunları. Mesela şimdi rahatlatıcı şeyleri buradan da izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz, kendiniz de yapabilirsiniz. Şimdi şunlara bakmayalım önce, bunlara sonra bakacağız. Şimdi bizde şöyle bir şey var. Bir tanesini seçiyorsunuz arkadaşlar. Size böyle bir rahatlatma falan geliyor. Çok güzel. Gerçekten. Arkadaşlar bunlar kendi oynuyor. Gerçekten çok güzel. Rahatlatır insanları. Bunu ben yapmıyorum. Bu yukarıdakiler de sizin kendi oynatabildikleriniz arkadaşlar. Mesela şunu seçelim bak. Şimdi mesela şurada şey var. Şunu spoiler diye start diyoruz. Böyle bize bir video gösterdi. Aman tanrım. Garip. Şimdi bunu seçelim. Obsidian. Start. Da video. Video olmayanlar da var yani arkadaşlar arasında. Şu. Bu mesela çok güzel arkadaşlar. Şuraya isterseniz ErenEsinler mesela yazabiliyorsunuz aratmadan. Bunları böyle istediğiniz yere atabiliyorsunuz. <laughs> Ya çok güzel bu ya. Çok güzel olmuş. Şöyle Google'ı parçalayalım. Benim bir önceki siteden Google'ın gizli özellikleri değil de Google Easter egg'leri dediğim buydu arkadaşlar. Küçük resmi buradan yapmıştım. Gerçekten çok güzel ya. Google parçalandı. Öldü. Süper kod yazıyorum. Aman tanrım. Şimdi kod. Gerçekten kod gibi bir şey yani. Click and wait. Ay bu çok güzel. Çok güzel.
Uhu. Her yeri kartlarla kaplayacağım. Uhu. İskambil kağıtlı gücü. Süper. Sık yap, sık yap, sık yap. Sık yap. Daha sık, daha sık. Gerçekten süper. Efsane bir şey ya. Çok güzelmiş. Esnedim bu arada. Bakalım. Oha, oha. Şu anda ben mouse'umu nereye götürürsem oraya oluyor arkadaşlar. Buna bakalım. Bu bizim yapmayacağımız bir şey galiba. Herhalde. Yo, biz çeviriyoruz. Şuna bakalım. Play. Çık çık. Zitro. Buraya arkadaşlar yapıp koyuyorlar. Bazıları. Mesela nereye derseniz oraya gidiyor. Oha, çok güzelmiş. Gerçekten süper oldu arkadaşlar. Hayallerde.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the
Gerçeklerde. Maalesef. Olamaz. Oh! Ana! Mavi ekran hatası verecek mi acaba?
Tut, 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 tut. Mavi ekran. Aman tanrım, mavi ekran verdi. Yok artık. Bunu kapatacağım, çok rahatlattı. Aman tanrım, bunun nesi rahatlatıcı. Arkadaşlar burada sitenin linkini büyük ihtimal aşağıya koyacağım. Aşağıda bulabilirsiniz sitenin linkini. Bu da çok güzel. Şu Google'ı görmüştünüz zaten. Google Gravity. Google eğer yer çekimine uyarsa böyle bir şey olur. Evet arkadaşlar. Bu kadar yapalım. Gerisine siz bakın, ben o kadar spoiler vermiş olmayayım. Ama siteyi beğendiyseniz aşağıda linki var dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Var.